Rüyada para görmek. Rüyada para görmek, genel tabiriyle üzüntü ve kedere, bayağı rızka ve darlığa, gösterişe, üzüntü veren söze, sıkıntı doğuran davranışa işaret eder dediler. Rüyada elinizdeki parayı birileriyle paylaştığınızı görmek, dostlarla görüşmeye, sıkıntıdan sonra rahata ermeye ve sözün tükendiği yerde maddi imkanların devreye girmesine delalet eder. Rüyada gümüş para yutup abdest bozarken para çıkardığını görmek, zındıklığa delalettir. Rüyada altın para yutup para çıkardığını görmek, imandan sonra küfre düşmeye delalet eder. Rüyada sarık yahut şapkası içinde para görmek, abdest bozacağınızın habercisidir. Rüyada üzerinde kutsal ifadelerin yazılı bulunduğu paraları görmek, şiir ve musikiyi Kur'an'a tercih etmeye delalet eder. Rüyada para almak veya vermek veya tomarla para görmek, parlak şans ve servetin habercisidir. Rüyada para bulmak, şansının açılacağına ve zengin olacağına, bu sayede refaha ereceğine işaret eder. Rüyada para kaybetmek, kısa sürecek sıkıntı ve endişelere işarettir ama bu sıkıntılar küçük kuruntulardan ileriye gitmeyecektir. Rüyada para saymaksa, kişinin umduğundan daha çok başarılı olacağına bir işe işarettir. Rüyada bakır para görmek, güzel, uğurlu bir iş ile taçlandırılacağınıza işarettir. Rüyada küçük değerde bir madeni para bulduğunu ve bunu sakladığını, uğur parası yaptığını gören ufak sıkıntılar çektikten sonra, çok mutlu olacak anlamına gelir.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kanalıma destek olduğunuz için teşekkürler.